Arkadaşlar, yine bir pazar akşam mesaisi Passat B8 Highline aracımıza CarPlay aktivasyonu yaptık. CarPlay yoktu bu araçta. Şurada app tuşuna bastığınızda gelmiyordu. Bakın şu anda şöyle çıkayım ana menüye. CarPlay'im var. App'e bastığımda direkt geliyor. Telefonum tabii ki kabloyla bağlı bu yıllarda. 2016 ile 18 arası kasalarda böyle kablolu CarPlay zaten. Böyle işte yol tarifi alabilirsiniz. İşte WhatsApp'tan sesli mesaj dinleyebilirsiniz. Ama buradaki en bomba tabii ki yol tarifi. Şöyle göstereyim. Milli Kütüphane yol tarifi. Şöyle alıyor. Direkt sesli komutla alıp gidebilirsiniz. Büyük şehirde çok işe yarıyor. Bunun dışında bu araçta bir sürü özellik var. İşte Amerikan Park, kilitle korna, alarm, şurada ambiyans ışıkları geliyor kadran ve multimedyada. Yaptırmak isteyen arkadaşlara Türkiye geneli yardımcı oluruz. Herkesi bekleriz.